Daha gideceğiz kamp yerine de.
Yolumuz bozulana kadar
Evet.
Derin bir vadi
Hmm.
Durmaz ya, aslında buz gibi kafanda.
Yiyeceğim.
<laughs> İçemez soğuklukta.
Yol bu kadar güzel de niye öyle kamp alanını oraya koymuşlar ya? Oranı anlamadım ben.
Esas zirvesi. Fakat en güzel yani bence Bolkarların ki hemen hemen bir sürü zirveyi çıktık burada. Benim için incisi Alayaka'dır şeyin.
Biraz kaya olunca daha zevkli oluyor demek ki hocam. <laughs>
Yani alpin yapı olarak alpin.
Evet.
Medetsiz'de görüyorsunuz yani alpin bir şey yok.
Dağ yürüyüşü.
Dağ yürüyüşü yani.
Doğa yürüyüşü. Değil mi?
Evet, yüksek bir dağ yürüyüşü ama bir dağ yürüyüşü. Onun dışında bir şey yok. Ama şey öyle değil. Alayaka öyle değil.
Alayak.
Alayaka bir dağcı zirvesi.
Bu sırtta yine Kızıldökük mü varmış hocam? Bir haritadan baktık herhalde. Kızıldökük diye bir bu sırt hattında. Medetsiz'in sırtında.
Kızıldökük diye bir yer bilmiyorum ama Teke Köprüsü var.
Tamam.
Teke Köprüsü'yle Medetsiz arasında bir sürü böyle çarşak zirve var ama bunların hiçbirisinin bir şey yok.
Bir sürü evet.
İlginç olan yine Teke Köprüsü'ne yine şeyden Elmalı bunun arkasındaki vadiden çıkarsanız yine orada da bir şey Elmalı Boğazı'ndan yukarı o Harmandar dedikleri yerden yukarı işte bu şeyle Alayaka'yla Teke Köprüsü'nün arasındaki bele çıkıyorsunuz.
Elmalı Boğazı.
Ondan sonra oradan yukarı Teke Köprüsü'ne gitmek hiçbir sıkıntı yok. O da burası gibi böyle gidiliyor. Fakat eğer Elmalı Boğazı'ndan, Koşan Yaylası'ndan şeydeki kuzeydeki sırta çıkılırsa kuzey sırtından Teke Köprüsü'ne bağlanan sırt hattı yine son derece alpin bir sırt hattı. Yine böyle çok keskin ve kulelerden oluşan çok güzel bir sırt hattı.
Kaya, kaya. Sağlam kaya.
Yok yani burada işte burasının kayası neyse o. Ha şöyle çok gri alanlar tabii çok sağlam ama onun dışında Bolkarlar çok kırılgan bir yapısı.
Buraya biraz daha fazla zaman ayırmak lazım hocam. Aladağlardan çıkıp biraz <laughs> buraya.
Aynen, aynen. Yani ben açıkçasını hep söylüyorum kendi arkadaş şeyim arasında. Ben artık Facebook'ta Aladağ fotoğrafı görmekten gına geldi bana. <laughs> Yani ya hani Aladağ'dan başka dağ mı yok ya?
Az sonra atacağız hocam.
Şurada dünya kadar çıkılabilecek yer var. Şunun tepesi,
Evet.
şunun tepesi, onun tepesi, bunun tepesi. Herkes geliyor Medetsiz'e buradan çıkıyor.
Geleneksel rotalarda yapılabilir burada.
Aynen geleneksel ama onun dışında hiç kimse yaratıcı bir şey yapmıyor burada. Niye yapmıyor yani? İşte şurada şu kadar görünen şey var, zirve var. Bunların hepsi de çok ha 3500 olmayabilir. Şuradaki şu zirve. Ne güzel bir zirve. 3500 olmayabilir. 3000 bile olmayabilir. O 2850'dir belki şuradaki zirve.
Ama rotası kaya.